Merhaba değerli anne babalar, ben Doktor Bora Küçükyazıcı. Brain Center of İstanbul'dan sizlere sesleniyorum. Bu videomuzda gelin bakın, acaba evladınızın dikkat yönetimiyle ilgili bir sıkıntı var mı? Yani evladınızda bir dikkat eksikliği mi söz konusu ya da altta yer alan başka sebepler olabilir mi? Bunlar konusunda anne baba nasıl davranmalı, nelere dikkat etmeli? Bu videomuzda gelin onu değerlendirelim. Çok sıklıkla duyuyoruz son dönemlerde belki de evlatlarda, öğrencilerde dikkat eksikliği var, dikkat eksikliği var diye. Değerli anne babalar, dikkat merkezi birçok öğrencide eşit ve benzer düzeylerde çalışıyor olabilir. Lakin öğrencideki başka başka birçok durum da öğrencideki dikkat yönetimini bozuyor olabilir. Anne babasıyla iletişim sıkıntısı yaşayan ve üzüntülü bir öğrencinin de dikkati bozulur. Ya da sınava gireceği sırada sınavla ilgili kaygı düzeyi artmış bir öğrencinin de dikkati bozuluyor olacaktır. Ya da öğrenme güçlüğü olan, özel öğrenme bozukluğu olan bir öğrencide de dikkat yönetimi bozulacaktır. Depresyondaki olan bir öğrencinin de dikkati bozuluyor olacak. Ya da sosyal uyumunda sıkıntı olan, yani arkadaşlarıyla olan iletişiminde sıkıntı yaşayan, kendi arkadaşlık ilişkilerinde sorunu olan bir öğrencinin de dikkat yönetimi beraberinde bozuluyor olabilir. Bunu doğru ve iyi analiz etmek çok önemlidir. Çünkü her dikkat bozulması dikkat eksikliği değildir. Dikkat eksikliği dediğimiz durum bilimsel olarak ölçümlenebilen, biyolojik temeli olan, biyolojik olarak ölçümlediğimizde kliniğimizde Q E E G yöntemiyle beyin dalga görüntülemesiyle objektif bir şekilde altı on sekiz yaş öğrencilerde dikkat merkezinin nasıl çalıştığını, kendi yaş grubuna göre bir sapma olup olmadığını bilimsel olarak ölçümleyebildiğimiz bir durumdur. Eğer ki evladınızda dikkat eksikliği olduğunu düşünüyorsanız objektif değerlendirmeler ve bilimsel ölçümler için Brain Center of İstanbul kliniğimizden destek alabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. Ben Doktor Bora Küçükyazıcı, Brain Center of İstanbul'dan sizlere seslendik. Bu videomuzu fayda sağlayacağını düşündüğünüz tüm dostlarınızla paylaşmanızdan da memnuniyet duyarız. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böylece yeni videolarımızı ilk olarak da siz seyrediyor olacaksınız. Sağlıklı günler dilerim.